Sahte Doktor. Bir zamanlar ülkenin birinde fakir bir ayakkabıcı yaşardı. Müşterisi azalmış, işleri bozulmuştu. Düşünüp taşındı, sonunda aklına şeytanca bir fikir geldi. Kendisini kimsenin tanımadığı bir kente yerleşerek bir muayene açtı. Hekimlik için gerekli araç gereci edindi. Bürosunu da dayayıp döşedi. Kendi ürettiği sahte ilaçları raflarına sıraladı dizi dizi. Çenesi de güçlüydü hani. Kısa zamanda kentte doktor olarak ünlendi. İnsanlar akın akın geliyor, hastalarını ona göstermek için birbiriyle yarışıyordu. Kentin sınırlarından aştı ünü. Ülkenin dört bir yanına ulaştı. Artık kendisi de hekim olduğuna inanır olmuştu. Derken ülkenin hükümdarı ölümcül bir hastalığa yakalandı. Sorup soruşturuldu ve ayakkabıcıya haber salındı. Geldi hükümdarı muayene etti. Hiçbir şey anlamadı ama anlıyormuş gibi yaparak sizi de kendi ellerimle etkili bir ilaç hazırlayıp iyileştireceğim dedi ve çıkıp gitti. Ertesi gün ayakkabıcıyı eski şehrinde tanıyan bir dostu çıka geldi hükümdarın. Derken ayakkabıcı da elinde ilaçla çıkıp geldi. Adamı görünce şaşırdı hükümdarın dostu ve kulağına gerçeği fısıldadı. Hükümdar adamlarından zehir kupasını getirmelerini istedi ve gizlice içine su koyun dedi. Ayakkabıcı kenarda sessizce bekliyordu. Zehir kupasını getirdiler. Hükümdar dedi ki al şunu da iç bakalım dedi. Der demez ayakkabıcının eli ayağı titremeye başladı. Ölüm korkusundan itiraf etti gerçeği. Benim dedi. Hekimlikle uzaktan yakından hiçbir ilgim yok sultanım. Bağışlayın. Hükümdar ayakkabıcıyı tekrar şehrine gönderdi. Halkına da insanların ayakkabısını sakındığı birine sağlığınızı emanet ediyorsunuz diye çıkıştı.